Hormon kelimesini daha önce duymuşsunuzdur. Peki hormonların ne olduğunu ve nasıl işlev gösterdiklerini biliyor musunuz? Gelin birlikte öğrenelim. Hormon nedir? Hormonların mesajcı moleküller olduklarını düşünebiliriz. Not ediyorum, mesajcı moleküller. Peki hormonlar ne yapar? Vücudumuzdaki kontrol ve koordinasyonu sağlarlar. Bunu duyduktan sonra aklınıza birkaç soru gelmiş olabilir. Demek istediğim, vücudumuzun kontrol ve koordinasyonundan sorumlu olan sinir sistemimiz değil miydi? Aynı işi yapmak için neden ikinci bir sisteme ihtiyaç duyalım ki? Sinir sistemimiz gerçekten mükemmel bir mekanizma. Ancak yalnızca bazı hücrelerimiz üzerinde etkili. Evet, sinir hücreleri vücudumuzdaki sınırlı sayıda hücreye bağlı. Ve bu da vücudumuzdaki hücrelerin tamamının sinir sistemimiz tarafından kontrol edilememesi anlamına geliyor. Hormonlarsa vücudumuzun tüm hücreleri üzerinde etkili olabilirler. Yani tüm hücrelerimize ulaşabildikleri için çok daha etkilidirler. Hormon sistemine sahip olmamızın nedeni de budur. Not ediyorum. Hormonal sistemin sinir sisteminden bir bakıma üstün olmasının nedeni hormonların ya da mesajcı moleküllerin tüm hücrelerimize ulaşabilmesidir. Peki bu nasıl gerçekleşir? Hormonlarımız bahsettiğim kontrol ve koordinasyonu nasıl sağlarlar? Örnek üzerinden gidelim mi? Sokakta yürüdüğünüzü, her zamanki gibi telefonunuza baktığınızı ve birden üzerinize bir kertenkele sıçradığını düşünelim. Gözleriniz kertenkeleyi görür, belki kulaklarınız da ses duyar. Gözlerinizden ve kulaklarınızdan gelen sinyaller beyninize gider ve bir refleks hareketi gerçekleşir. Refleks sayesinde öne doğru eğilirsiniz ve kertenkele üzerinizden geçer. Ne oldu? Sinir sistemimiz tehlikeyi geçiştirdi ancak tehlike bitmiş değil. Kertenkele hala orada. Sizi kesmeye devam ediyor ve bir açınız yakalayınca tekrar saldıracak. O halde vücudunuzun tehlikeye hazırlanması lazım. Vücudunuzun tehlikeye hazırlanmasını sağlayansa sinir sisteminiz değildir. Çünkü vücudun bu duruma hazırlanması için birçok hücrenin işe dahil olması gerekir. Ve az önce de söylediğim gibi sinir sistemimizin böylesi bir kapsamı yoktur. Bu noktada hormonlarımız devreye girer ve vücudumuzu bu tehlike için hazırlar. Bu gibi durumlarda böbreklerimizin üzerinde yer alan üçgen şekilli bezler tetiklenir ve özel bir hormon üretirler. Bu hormonun adını daha önce duyduğunuzu düşünüyorum. Adrenalin. Şu an isminin çok önemi yok. Hormonların isimlerini, nereden salgılandıklarını ve görevlerinin neler olduğunu farklı bir videoda öğreneceğiz.
Bu videoda hormonal sistemin, daha doğrusu endokrin sistemin nasıl çalıştığı üzerinde duracağız. Evet, ne olacak? Bu bezler hormon salgılamaya başlayacak ve bu hormonlar doğrudan kan dolaşımına katılacaklar. Evet, doğrudan dolaşıma katılabilmeleri önemli bir nokta. Kan aracılığıyla kalbe geldiklerinde de kalp sayesinde vücudun her bir noktasına ulaşırlar. Bu hormonun yani adrenalinin tüm hücrelere ulaşması işte bu şekilde gerçekleşir. Peki sonra ne olur dersiniz? Hücreler mesajı aldılar. Şimdi ne yapacaklar? Hücrelerin tamamı mesaja cevap vermeyecekler tabii. Hormonlarla ilgili önemli konulardan biri de budur. Bir başka deyişle bir hücrenin hormona cevap verebilmesi için yüzeyinde reseptör adı verilen bir yapı bulundurması gerekir. Not edelim. Evet, yalnızca reseptöre sahip hücreler hormonlara cevap ya da tepki verirler. Reseptörün mesajı açmak için kullanılan bir anahtar olduğunu düşünebilirsiniz. Bu hormon için uygun olan reseptöre sahip hücreler mesajı açıp harekete geçerler. Az önceki örnek için konuşacak olursak, örneğin kalbimizdeki hücrelerde adrenalin reseptörleri vardır. Kalp hücreleri adrenalinle karşılaştıklarında daha hızlı atmaya başlar ve bu da kanın vücutta daha hızlı dolaşmasını sağlar. Akciğerlerimizde bulunan hücrelerin de adrenalin reseptörleri vardır ve onlar da adrenaline vücudun daha fazla oksijen almasını sağlayarak cevap verirler. Müthiş değil mi? Aynı hormon kanı sindirim sisteminden ve cildimizden uzaklaştırarak iskelet kaslarına yönlendirir. Neden diyecek olursanız bu gibi bir durumda kanın sindirim sisteminde kalmasından ziyade kol ve bacaklarımızdaki kaslarda kullanılması çok daha önemlidir. Çünkü tehlikedeyiz, yani kol ve bacaklarımızı kullanarak kaçmamız gerekebilir. Adrenalin acı hassasiyetini de düşürerek daha fazla acıyla baş edebilmemizi sağlar. Tüm bunların sonucu olarak da vücudumuz kertenkeleyle savaşmak ya da oradan hızlıca kaçmak için hazırlanmış olur. Bunu biliyorsunuz zaten. Savaş ya da kaç tepkisi. Bu arada böylesi bir durumda ben muhtemelen tabanları yağlar ve hemen oradan uzaklaşırdım. Hormonların vücudumuzun kontrol ve koordinasyonunu nasıl sağladığını gördünüz. Harika değil mi? Hormon salgılayan bu bezlerin bir televizyon yayın istasyonu olduğunu düşünebiliriz. Bunlar da televizyon olursa bu istasyon tüm televizyonlara sinyal gönderir. Aynen bu bezin tüm hücrelere hormon göndermesi gibi. Peki, televizyon örneğinden ilerleyecek olursak tüm televizyonlar bu sinyale karşılık verir mi? Yalnızca belirli bir çanağa sahip olan televizyonların bu sinyali alması gibi, yalnızca belirli bir reseptöre sahip hücreler de bu bezlerin göndermiş oldukları hormonlara karşılık verebilirler.
Hormon üreten ya da salgılayan bu bezler vücudun belirli bir yerinde yer alırlar. Ancak vücudun hemen hemen her bir yanını kontrol edebilirler. Kısacası hormonlar yaşamımız açısından çok önemlidir. Yalnızca tehlike anlarında da değil. Hormonlar büyümemizi, boyumuzun uzamasını, ergenliğe girmemizi ve cinsel açıdan olgunlaşmamızı, kan şekerimizin düzenlenmesini sağlarlar. Az önce de söylediğim gibi farklı hormonların fonksiyonlarından bahsedeceğimiz bir video daha olacak. Videoyu sonlandırmadan önce endokrin sistemi ile sinir sistemi arasındaki farklara da değinelim. İsterseniz videoyu durdurun ve biraz düşünün. Hormonların sistemi yani endokrin sistemle sinir sistemi arasında ne gibi farklar vardır? Hadi biraz düşünün. Bir bakalım. Farklardan ilki sinir sisteminin kapsamının daha dar olması. Evet, sinir sistemi vücudumuzdaki sınırlı sayıda hücreye ulaşırken endokrin sistemin kapsamı daha geniştir. Yani hormonların ya da sinyal moleküllerinin ulaştığı hücre sayısı çok daha fazladır. Sinir sisteminin kapsamının dar olmasının nedeni sinir sisteminin sinir dokularını kullanmasıdır. Sinir dokuları derken mesaj göndermek için kullanılan özel bir iletişim ağı demek istiyorum. Ve bu dokular da sınırlı sayıda hücreye bağlıdır. Kapsamın dar olmasının sebebi de budur. Diğer yandan endokrin sistemse mesajlarını kanı kullanarak gönderdiğinden, kan da vücudumuzun tamamına ulaşabildiğinden endokrin sistemin kapsamı çok daha geniştir. Sinir sistemi özel bir iletişim ağı kullandığı için çok ama çok hızlıdır. Evet, sinir sistemi yalnızca mesaj gönderilmek üzere kullanılan bir ağ kullanır. Endokrin sistemse sinir sistemine kıyasla çok daha yavaştır. Kendine özel bir iletişim ağı yerine kanı kullanır. Yani hormonlar önce kana salınır, kalbe gelir, kalp tarafından vücudun dört bir yanına pompalanır. Bu yüzden de iletimin sinir sistemine göre çok daha yavaş olduğunu söyleyebiliriz. Önemli bir diğer fark, sinir sisteminin büyük ölçüde elektrik sinyalleri kullanması, endokrin sistemi ise moleküllere dayalı kimyasal bir sistem olmasıdır. Evet, vücudumuzun kontrol ve koordinasyonunu sağlayan sinir sistemi ile endokrin sistem arasındaki önemli farklardan bazıları bunlar.